Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güçlü Gemiler Ne Yapar serisinin yeni bölümündeyiz. Güçlü gemiler abi gemisinin her şeyini tamamladıysa zaten. Güçlü gemi ise eğer sırlamaya oynar. Vakti bolsa da sırlamaya da büyük ihtimal gemisini yükseltir. İlk yüze de girer. Hatta ilk 20'ye dahi girebilir. Çünkü yüzlük görevleri durur genelde. Şeref görevleri durur. Bunları yapar. Hafta sonu Hades yapar. Ondan sonra tüm grupta düşenlerini alır. DLB'sini alır. %50 TP'sini alır. Epon'un büyük ihtimalle açıktır zaten. Epon'u da basar. Neredeyse her görevden dehşet tecrübe alır. Ve bomba gibi giriş yapar oyuna. Çünkü o güçlü gemidir. Evet, güçlü gemi budur arkadaşlar. Güçlü gemi tecrübe kasar. Bölümümüz budur. Yeni bölümümüzde güçlü gemiler tecrübeyi nasıl kasar? Öncelikle bildiğiniz üzere Ebedi kapı bollum bollum yapıyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ebedi kapıyı yapıyoruz mesela, ileri gitmiyoruz mesela. İleri gidersek 400. bölüme kadar iyi tecrübe kasar mesela. Epon'la beraber 350'den 400'e gitsem mesela. Dehşet bir yazda tecrübe kasabiliyoruz. Okey. Ama daha tecrübe kasma şeyleri de var. Örnek Midfire'da çöp biriktirmek. Çöpleri biriktirirsin mesela. Sonra ne yapıyorsun abi? Gidiyorsun 4-5'e DLB desteği çıkarmaya çalışıyorsun. Şeref desteği de çıkartıyorsun. Ondan sonra ne yapıyoruz abi? %50 TP çekilebiliyorsa da %50 TP'mizi çekiyoruz. Hatta %50 TP zaten gemide devamlı olmalı bu arada arkadaşlar. %50 TP şeref devamlı olmalı. Bu video komple tecrübe şeref videosu olsun. Yani bunları öğretmemiz lazım. Tamam, çok kişi biliyor, çok kişi de bilmiyor. Çöpler mesela yok olacak sanıyor. Resetlerde sadece çöpler yok oluyor. Örnek Midfire var mı? Varmış mesela. Gidelim vuralım. Haberimizi şuraya koyalım slotumuza mis gibi. Bu arada benim gemide Trust Coin yok herhalde ya. Allah Allah. Şöyle tıklayayım bakayım. Alabiliyoruz mu? Ha, bölünme kristali eksikti değil mi? Doğru. Neyse, onu bir dahakinde kapı yapınca büyük ihtimal Hades yaparız biraz. Hallederiz onu öyle. Hemen gidiyoruz Midfire'ımıza şöyle rahat rahat. Hemen vuruyoruz. Ox özelliğini de açtık hemen. Şuradan da şöyle. Ben diyorum burada slotta neler eksik. Meğerse bu eksikmiş. Kaç vuruyoruz bakayım. Of. Güzel vurmuyor mu ya bazen? 829 gördük en yüksek ama. O kadar tatmin etmedi bizi. Olsun, Midfire'a hasar vuruyoruz. Midfire keserek durmadan çöp düşürmemiz lazım. Çöpleri biriktirdikten sonra kebap bir şekilde ne yapabiliriz arkadaşlar? Mesela sabahtan reset, X resetten çöp biriktirmeye başlasın. Akşama kadar ortalama ne olur abi? Saatte zaten ortalama bayağı bir Midfire kesiliyor. Ne oluyor? 6 15 dakikada 3 kesiyoruz zaten. 6, 12 tane Midfire yapar. Ortalama 10 saat dönsek zaten 120 tane çöp yapıyor. 120 çöpten ortalama tecrübeli %50 falan tecrübe alsak 40 milyon falan tecrübe alırsınız bu arada. 40 milyonla eşittir yapsak yani söylemeye ağzım varmıyor ama 4 milyar 800 milyon falan tecrübe elde ediyorsunuz yani. 40 milyon eğer tecrübe alırsanız bir çöpten. Burada da Midfire var mı bakalım. Burada Midfire'ımız yokmuş. Direkt gidelim diğer haritadakine. Görüyorsunuz örnek bir vurdum zaten Orcus özelliğinde yaratığın zaten canı 4'te 1 yani 5'te 1 ortalama erittik. Yani bak iki tane Egeis kasılması ilk defa bayağıdır Egeis görmüyorum haritada. Gemi benden önce gidiyor. O da ilginç. Adam benden önce gemiye vuruyor bu arada. <laughs> Gemi ışınlanmayı buldu demek. Atladık bakalım. Burada düşmanlar savaşıyor. Oo, savaş var. Güçlü gemiler gördüm. Savaştan kaçmaz, savaşır. Hemen vuralım bize. Ama burada bir aksilik var gibi sanki ama neyse. Mega Mine'ı attım ben buraya. Şu gemi eriyecek gibi. Ah be, patladı mı? Yaz hadi, hadi tecrübesi. Yazmadı be. Ondan Midfire'larda boşmuş. Bak normal şartlarda boş yakalayamayız. Öpsen yakalayamazsın. Hemen şuradan şöyle aradan kaçalım. İyi, burada da Midfire var. Savaşıyor mesela herkes. Gideceksiniz Midfire'a vuracaksınız eğer düşman klanlarınız fazla vesaire yoksa ve klansızsanız bu vuruşlar kaçmaz. Hemen yakaladım beni ama al dondurucu. Rahatladım. Bak ya. Ne oldu yani? Kesebildim mi şimdi? Geldim. Fazla uğraşıyor ama olmaz yani. Biz de oyuncuyuz. O kadar kötü değiliz yani. Allah'a şükür. <laughs> Berbat oyunculuğumuz yok o kadar. Durmadan çöp biriktirirsin abi. Çöpü biriktirdikten sonra rahatlıkla zaten dediğim gibi en kötü 50 tane çöp biriktirirsin yani. 50 çöplüğü de az geçmeyin. 2 milyar tecrübe yapıyor. Bunun önüne gelen bize vurabiliyor her yerde ya. Ne yapmaya çalışıyor ya? Ben anlamadım yani. Şöyle bir vurayım diyeceğim de tutucusu var galiba. Hemen atlamaya çalışalım. Oha! 400 kaç vurdu o bizi? Patladık. Üzdü. Ama tuhaf patladık bu arada yani. Normal şartlarda atlamamız lazım. Neyse nice. Ben burada nasıl korumam kalktı onu ben hayret ettim ya. Gemi şöyle durmuyor mu? Bakayım. Şöyle duruyordum ya. Şöyle gidelim. Burada kalktı herhalde. Allah Allah. Tuhaf ya. Tuhaf patladım yani. İlginç.
Neydi o lazerin ismi ya? Heh, yeni çıkan kritik lazerleri üzerinden. Biraz vuruşlar anlık üzerinden ondan dolayı. Kritik mi çıktı anlamadım ki ben bir anda. Olur. İki kere videoda gene patladık. Ya ortalama her video patlıyoruz Allah'a şükür. Kazandığımız bir masa yok falan. Neyse video olmadığı kısımlarda hep kazanıyoruz arkadaşlar. Rahat olun. Kebap bizde, hep bizde. Videolarda şey oluyor. Dikkatim dağılıyor, ondan dolayı oynayamıyoruz. Ne diyordum en son? İşte 50 tane çöp toplasanız 50 yani 50 çöplü 40 yapsanız işte zaten dehşet derecede hem tecrübe de kasıyorsunuz bu arada. Ne oluyor? 150 bin falan veriyor bazen şeref. %50 şerefiniz olsa 25 de argeden gelse zaten. Gemi de olsa %30'a delebere bir toplasanız. Neredeyse %100 yani Epon bile vursanız, bak Epon vursanız zaten aman yarabbi. Orada üf yani diyorum arkadaşlar. Hesaplayalım, 20 milyon ortalama bir şey, en kötü 10 milyon tecrübe alıyorsunuz. %50 bitti, 15 oldu. Ondan sonra grup desteği var. 3,5 milyon da öyle geldi diyelim. 18,5 falan alacaksınız. Tabii kendi desteğiniz de var 120 falan. 2 öyle. 50,5 oldu zaten. Ondan sonra ne olur? Uçuş düzenleri var. Uçuş düzenlerinden şeye geçersiniz. Kıskaca geçersiniz. %5 o bariyer %5 veriyor. Başka ne vardı? DLV desteği gelecek zaten 125. %50 tecrübe var. Bu DLV falan. Dediğim gibi Epon'la beraber yaklaşık 50-60 milyona kadar çıkıyor. Yani ortalama kutudan diye az geçmeyin bu arada. Tecrübe 60 milyon kadar çıkıyor. Şeref'te 100 bin dedik. 100 yazdık. 150 olsa 170. Şeref de ortalama her kutudan 500 bin falan gelecek bu arada. 50 çarpı 2 yaparız. O da ne yapar? Toplamda 25 milyon falan da şeref yapar. Dehşet derecede şeref kasmış oluyorsunuz aslında. Yani Mitfar diye boş geçmeyelim. Sabahtan akşama kadar evet dehşet çöp düşürürsünüz bu arada. Oğlum bak. Kendi eliyle vurmadı bu arada. Önüne gelen bizi denk getiriyor bu ara. Olur böyle şeyler. Uuu, gene tek yedim, ilginç ya. DP linkime de bastım galiba ama işlemedi. Neyse, her video patladığımız gibi 3 oldu gene bu sefer patladığımız. Olsun. DP linkim gitti mi var? Gitmedi. İyi var, güzel. Adam beni fark etmedi bile geçerken, tutucu fark etti yani. Ayıp yani. Maalesef ki tutucu yok bizde. Ben adamı fark etmedim bu arada. Siz fark ettiniz mi bilmiyorum videoda. Ben çıktım da görmedim bile adamı bu arada.
Patlamak bana koymuyor. Chatten kuduranlar var bu arada. Hele ki 21 klanından Maraşal var. Arkadaş kuduruyor tüm gün. Bakalım chatte var mı? Maalesef yok. Bilmiyorum, adam kendi kendine bir şeylere giriyor. Ona da buradan ne diyelim, selam yollayalım. Kudurma kardeşim yani. Oyun yani bu kadar. Patlamakla bir şey olmuyor. Galdrik turşusu ne ya? Abi bunu Ali Çıray biliyormuş. O yüzden Galdrik turşusunu gördüm. Abi değişik bir şey yani. Ali Çıray'ın kulaklarının içinde atalım. Öyle yani tecrübe şeref kasmak zorundasınız. Yani durmadan geminizi sırlamaya sokmaya çalışır güçlü gemiler. Geride kalmamanız lazım. Çünkü devamlı listelerde bulunmanız lazım mesela. En iyi oyuncu kullanıcı listesinde mesela. Eğer güçlü gemiysen burada bulunursun abi zaten devamlı. Evet tabi oyunu salmış gemiler de var tabi. Örnek benim gibi mesela ben artık üst seviye oyuncuyum mesela artık. Oyunda bir şey kasasım gelmiyor mesela. Gemiyi kassam ne olur, kasmasam ne olur mesela ama bu sıralamada olmanız lazım örnek. Aylık sıralamada habire 2.50'de olmanız lazım. Bak çoğu gemi zaten hep 2.50'de. Zaten bunun ortalama yarısını her ay görürsünüz mesela. Adamlar çünkü full 2.50 oynuyor. Çıkıyor buraya. Oy. Bu arada yeni serilerimiz yüklenecek yakında. Videoları çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Çözücü videosu bir başka serverda, bir başka serverda çekerim büyük ihtimal farklı gemilerde. Bir tanesini ayrı açarız, birini ayrı açarız. İki bölüm yaparız öyle ayrı ayrı. Burada da birikti bayağı bir bu arada. Hemen bakalım ne kadar birikmiş parçamız. Bunları bir de şimdi şey var. Ne derler? 56.000 tane birikmiş bu arada. Çözücüye tıklayalım. Şifresine çözücüye tıkladık. Yaklaşık bir 22 tane falan mı yapıyor? Evet, 22 tane yapıyor mesela. Şu anlık alamıyoruz tabii. 23 yapıyor mu? Olmuyor. 440 tane de anahtar lazım. Biraz da vurduğumları, kastığımız vurduğumları böyle harcayacağız. O yüzden videolara bayağı emek harcıyoruz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı. Tabii ki de Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Değerli yorumlarınızı da saklamayın videolardan. Çünkü ne kadar video yorum atarsınız, videolar öyle şekillenebilir. Hem de daha iyi video fikirleri gelir. Belki aklımıza. Yani yazın bir şeyler ki bakalım. İşte güçlü gemi serisine güçlü gemi olarak eklenecek, yani güçlü gemi olanlar yazabilir. Şu da var, bu da var diye. Belki videoya ekleriz mesela. Çıkar mesela, çekeceğim videolardan biri değildir mesela. Olur tekrardan. O yüzden ne yapıyoruz? Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.